Daha sonrasında gerekli briefinglerimizi yapıyoruz kaptanlarımızla ve uçak başına geliyoruz. Uçağımızda yapılan belli başlı ayarlamalar var. Bunlar önce dış kontroller. Uçağımızın dışında herhangi bir aksama ya da öncesinde kullanılmış bir tahribat oluşmuş mu? Bunları kontrol etmekteyiz ilk başta. Böyle başlıyor günümüz.
Uçuş emniyeti her şeyden önemli, önce geliyor bizim için. Özellikle uçuş okulumuzda buna çok önem veriyor. Uçuş emniyeti her şeyden önemli. Gelip uçağımızı kontrol ediyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş iç hazırlıklara başlıyoruz. İç kontrolleri yapıyoruz. Ve emniyet için checklistlere başlıyoruz. Checklistlere başladıktan sonra kulemizden izin alıp yavaş yavaş yolumuza çıkıyoruz. Bu şekilde devam ediyor.
Uçağımız diyelim ki havada sis oluştu. Yakıtımız da azaldı. Ne yapmamız gerekiyor?
Uçağımızda sis var ve yakıtımız azaldı.
Sis var, istediğiniz saatte inişiniz olmuyor. Yapamıyorsunuz. Onun yanı sıra yakıtımız da yetersiz. Yani sis olduğu için fazla dolaşmak zorundasınız gökyüzünde.
Öncelikle biz VFR şartlarda uçtuğumuz için bizim için önemli olan en önemli şey havanın açık ve şey olması.
Görüş mesafesinin açık olması.
Tamamen görüş mesafesinin yüksek olması lazım ki biz havaya çıkalım. Çünkü görerek uçuyoruz biz. Şu anda hava yolunda olmadığımız için kesinlikle bir şey kullanmıyoruz, yardımcı kullanmıyoruz yani. O yüzden uçuş okulumuz bize zaten hava bozuk olduğu zaman uçuşa izin elveriş, yani uçuşa elverişli olmadığı zaman uçamıyoruz. O yüzden bizim öyle bir şeyle karşılaşmamız pek mümkün değil.
Ama hani mevcut oluştuğu zaman da hani şöyle söyleyelim, hani sonuçta hava şartları bilmiyorsunuz. Yani kalkmadan önce biz bunu bakıyoruz ama uçuş esnasında mesela böyle bir şey olduğunu farz ediyoruz. Hemen en yakın rotamızdan dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Kulemize haber veriyoruz. Çünkü öncelikle dediğimiz gibi yani emniyet açısından önemli olduğu için, henüz biz de pilot adayları olduğumuz için ve görerek şartlarda uçtuğumuz için aletlere pek şu an aletli uçuş yapmadığımızdan hemen kulemize, meydanımıza geri dönüş yapıyoruz.
Bir de pilotların en çok korktuğu şey kuşlar.
Evet.
Evet, en büyük sıkıntımız o.
Kesinlikle. Başta da söylediğimiz gibi yani uçağın dış kontrolünü yaptığımız zaman mesela bu uçak için konuşalım. Şu anda DA-20 uçağındayız. DA-20 uçağının ön panellerinde filtreler vardır ve filtrelere kuşlar yuva yapabilir. Bu yüzden bahsettik ki dış kontroller her zaman önemli. Herhangi bir kuş eğer yuva yaptıysa uçuş öncesi ve biz bunu görememişsek havada bize bizim göstergelerimiz bize yanlış bilgiler verecek ve biz de o bilgilere güvenerek ya da güvenmeyerek artık onun kendi mekanizmasını biz kendimiz kafamızda tasarlayarak bu sıkıntılar yaşıyor. Havada da Genelde kuşları seçmemiz gerekiyor tabii ki. Onların olduğu yerden uçmamak gerekiyor. Veya onları korkutarak biraz daha böyle pervaneli uçaklarda sesiyle korkutarak onlardan pas geçmemiz gerekiyor.
Daha çok görerek şartlarda uçtuğumuz için havada hocamız olsun veya biz olalım veya arkadaşlarımız arkalarını çıktığımız için herhangi bir kuş gördüğümüz zaman direkt kuleye ve bütün tüm trafiklere bunu bildiriyoruz zaten. Karşılaşmamaları için kaç fitte, ne kadar çoklukta, ne kadar sıklıkta kuş olduğunu bunları bildiriyoruz. Bu şekilde önlemimizi alıyoruz her türlü.
Biz de Gençlik Göklerde programı adına sizlere keyifli uçuşlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Oh, Ava, je sais, tu sors encore ce soir. Ses bras t'attendront dans le noir, plus fort qu'hier. Au bar, oh Ava, tu crées l'envie sur ton passage. Tu hurles sous tes airs de Paname. Madame, tu aimes sans âme, mais moi, je te sens trembler lorsqu'il prend sans gêne son temps pour dire ce qu'il aime chez les autres qui paradent sur ta peine. Gençlik Göklerde. Si tu veux, mais son rire laisse une trace et des
Şimdi yanımıza yine pilotumuz Alper Bey ile birlikteyiz. Yer kontrolleriyle ilgili biraz bilgi edinelim kendinden. Merhabalar.
Merhaba, ben Alperen Kuşçu, 36. dönem AYJET Uçuş Okulu öğrencisiyim. PPL'imi aldım, kendi başıma uçuş yapabiliyorum. Bugün sabahtan hava biraz kötüydü, şimdi uçuşlara tekrardan açtılar. Ben de bu uçağın ilk uçucusu oluyorum. Özellikle ilk uçuşlarda yakıtı bizim kontrol etmemiz gerekiyor. Yakıt kirli olabilir, zamanında vakalar olmuş. Tıkadığından dolayı motoru tekrardan yakıtta su olmamasına dair kontrol yapıyoruz. Benim en önemli bulduğum kontrollerden biri bu. Bir diğeri uçağın stall düdüğü. Uçak düşecek mi düşmeyecek mi onu algılayan bir düdük var. Onu da şurada görebiliriz. Öpücük kondurdukları bir düdük. Evet, şöyle de ötüyor. Bunun açık olması gerekiyor. İçine işte pislik dolmuş olabilir, arı falan yuva yapmış olabilir. O önemli. Uçağımız hava sistemleriyle çalıştığından dolayı hızını algılarken, irtifasını algılarken pitot tüpü ve statik port kullanıyor. Onlar da şurada ileride görebileceğimiz çıkıntıdan kontrol ediliyor. En önemli kontrollerimizden biri daha o. Kanatçıklarımızı kontrol ediyoruz. İniş takımlarımız çok önemli.
İniş takımlarımızı doğru ayarlamışlar mı? Özellikle biz sonra indikten sonra tekrardan bakıyoruz ki biz kötü bir şey yapmış mıyız uçağa? O kırmızı çizgileri var, onları kontrol ediyoruz. Creep olmuş mu uçak? Rudder en önemli kontrollerimizden biri. Onu zaten uçağın içine girince de kontrol edeceğiz. Uçağın motoru olsun, motoru çalışsın, rudder'ı çalışsın, elevatöre falan gerek yok. İndirilir o uçak. Ondan sonra iç kontrollerimiz var. Uçağın içerisinde önceki uçuşlardan bir şey kalmaması gerekiyor. Ondan sonra dosyalarımız yanımızda mı? Onlar çok önemli. Zorunlu olarak uçağın dosyalarını yanımızda taşımamız gerekiyor. Ondan sonra bu şekilde kontrolleri var. Onları ben dış kontrollerini yaptım. Şimdi iç kontrollerini yapacaktım. Daha sonra tabii motor çalıştırma izni isteyip taksi yapıp uçacağım.
Ne kadar süre zarfında tekrar dönüş yapıyorsunuz?
Mahalli kalıyorsak, Hezarfen çevresinde uçuyorsak 1 saat, 1,5 saat arasında. Ancak seyir seferlerimiz oluyor. Çorlu'ya inişli seyir seferlerimiz, Çanakkale'ye inişli seyir seferlerimiz. Onlar 1,5 saatle 2,5-3 saat arasında değişiyor uzunluğu. Gidip geliyoruz. Orada iniyoruz. Orada tekrardan izin istiyoruz. Yarım saat sonra Çanakkale'den kalkıp geri geliyoruz.
Burada güneşliyken orada yağmurlar bir havayla karşılaştığında neler yapıyorsunuz?
<laughs> Tabii uçuşa başlamadan önce kontrol ediyoruz mutlaka. İnternet üzerinden olsun, bize sağlanan dokümanlardan olsun. O günün uçuş şartları. Bulut tabanı ne kadar aşağı inmiş, biz görerek uçtuğumuzdan dolayı ona uygun mudur vesaire. Oraya gittiğimizde çok sürpriz olabilir, çok beklenmedik bir şekilde gelebilir. O zaman haber verip geri döneriz. Çok sayıda işte atıyorum Çanakkale seyir seferi iptal oldu. Orada denizin üzerinden geçmek gerekiyor. Deniz olunca işin içinde tabii şartlar değişebiliyor. Ama genellikle geri dönen pek arkadaşımız olmuyor. Ben şimdiye kadar geri dönmedim. Çorlu mesela buraya çok yakın bir havası vardır. Belki birazcık irtifa değişebilir. Onu da zaten içeriden ayarlıyoruz. Sıkıntı olmuyor o şekilde.
Biz de sizlere Gençlik Göklerde adına keyifli uçuşlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler dilerim ben.
Evet, AYJET Uçuş Okulu'nun Hezarfen binasındayız. Şimdi yanımıza çok değerli pilot hocamızla birlikteyiz. Görerek uçuş derslerini kendisinden bilhassa Gençlik Göklerde programı adına alacağız ve sizlere aktaracağız ekibimi ben. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Size teşekkür ediyoruz. Biz artık sizlere 5-6 senedir alıştık.
Teşekkür ederiz. Biz de sizi görmekten mutlu oluyoruz.
Sağ olun. Bugün görerek uçuş dersiyle ilgili bilgi edinmek istiyoruz. Genç pilot adaylarımıza da Gençlik Göklerde programında bilgilendirmeniz için burada olmak istedik.
Evet, size bugün görerek seyir sefer uçuş hakkında nasıl öğrencilerimiz görerek uçuş seyir sefer yapıyor? Kısaca ondan bahsedeyim.
Öncelikle haritamız üzerinde hangi rotadan uçuş yapılacaksa o rotadaki noktaları belirliyor arkadaşlar. Ondan sonra koordinatlarını çıkartıyorlar. Ne kadar mesafe, hangi baş, rotada herhangi bir notam mevcut mu, veya herhangi bir çalışma sahası kat ediliyor mu veya bir meydanın kontrol sahası kat ediliyor mu? Bunları gözden geçiriyorlar. Seçtikleri rota üzerindeki noktaların koordinatlarını çıkartıyorlar. Ondan sonra bu koordinatları uçuş loguna işleyerek o noktalar arasındaki mesafe ne kadar ve hangi başta gideceklerini tespit ediyorlar. Daha sonra da uçacakları günde hangi irtifadan bu uçuş yapılacaksa rüzgarı alıyorlar. Rüzgar aldıktan sonra uçak hangi süratle gider bu noktalar arasında, ne kadar zaman tutar bu seyir sefer ve ne kadar yakıta ihtiyaçları olur, bunları hesap ediyorlar. Hesap ettikten sonra uçuş loglarını güncelliyorlar. ICAO uçuş planını gerekli yetkili yerlere gönderiyorlar ve ondan sonra uçuşlarını icra ediyorlar. Uçuşlarını icra ederken de yine önlerindeki bir haritadan nereye gidiyorlarsa harita üzerinde gidiş rotalarını takip ediyorlar. Zamanlarını kontrol ediyorlar. Hangi zamanda nerede olacak? Ne kadar zamanda uçuş loglarını bunlarını yine kaydediyorlar. Döndükten sonra da bize gösteriyorlar yaptıkları seyir seferi. Diyorlar ki böyle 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 yaptık. İşte uçuşlarını böyle tamamlıyorlar.
Bunu yağmurlu havalarda da hocam her seferinde değişim yapıyorlar. Mesela sabahtan ayarladı, öğleden sonra yağmur oldu. Sis oldu.
Yağmurlu ve kötü havalarda bizim uçağımız hafif uçak olduğu için uçmamayı tercih ediyoruz. Genelde güzel havada. VFR uçuş için biliyorsunuz belli bir şartlar var. Bir meydandan kalkış yapabilmesi için 5 kilometre görüş olması lazım. O görüşün üzerinde bir havadaysa buluta girmeden, görerek referansları kaybetmeden uçuşlarını gerçekleştiriyorlar.
Sabahki hava aydınlıksa öğleden sonra akşamüstü bulutlu ve yağmurlu olduğu zaman pilot adaylarımız neler yapması gerekiyor?
Bir kere kendi şartlarını bilmeleri lazım. Yani hangi şartlarda seyir sefer yapacaklarını iyi tespit etmeleri lazım. Biz bazen kötü havalarda da gönderiyoruz. Tabii onlar kendi limitlerini bilsinler. Görerek şartlara müsait olmadığında seyir seferi iptal edip geri geliyorlar. Geceye kalmıyorlar. Çünkü gün batımında takip etmek mecburiyetindeler. Gün batımında da gün batımından sonra VFR uçuş yapılamayacağı için de ona da göre de dikkat ediyorlar iniş saatlerine.
Verdiğiniz bilgilere çok teşekkür ediyoruz. Bizim programımızın sloganı Gençlik Göklerde, ismi de öyle hocam.
Biz de bütün gençleri bekliyoruz gökyüzüne, AYJET'e.
Hey, hey, Oradaki. Hey, hey. Oradaki dinle. Geliyorum gittiğin yerden, çözülmem çektiğin telden. Buradaki herkes böyle, biz de başlarız bittiği yerden. Düzeni hep yapboz sananlar, para pula mülke takla atanlar. Bu alana giremez böylesi işte, ne deriz biz anlayan anlar.
Bu hafta da programın sonuna geldik. Haftaya yine Gençlik Göklerde programı ekibim ve ben sizler için güzel görüntüleri hazırlayıp sunacağız. Hoşça kalın. Tek Rumeli TV'de kalın.
Oh, Ava, je sais, tu sors encore ce soir. Ses bras t'attendront dans le noir, plus fort qu'hier. Au bar, oh Ava, tu crées l'envie sur ton passage. Tu hurles sous tes airs de Paname. Madame, tu aimes sans âme, mais moi, je te sens trembler lorsqu'il prend sans gêne son temps pour dire ce qu'il aime chez les autres qui paradent sur ta peine.
Gençlik Göklerde.
Si tu veux, mais son rire laisse une trace et des